Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle 10 dakikada A'dan Z'ye serimizde Solo Queue'da TR'de ilk maçımızı atıyoruz ve Orianna oynuyoruz efendim. Hem de Yasuo'ya karşı. Öncelikle duyurularımı geçeyim, çekilişimiz de var. Onları da söyleyeyim. Şimdi öncelikle ilk duyurum, yayın yapıyoruz arkadaşlar bu ara. Riot'un bize sağladığı kodlarla birlikte 5 kişi toplandık, 5 yayıncı. Esnek kasıyoruz. Bunu da Twitch'te canlı yayında yapıyoruz. Bu arada farmları almadığımın farkındayım. Alamayacağımı düşündüğüm için saldım. Neyse, 2 yayın yaptık. Yaklaşık daha 4 yayın daha falan yapacağız. Bol bol kutular dağıtacağız. Twitch'te açacağım yayını, sadece YouTube'da açmayacağım. Belki YouTube'a videosunu falan atar mıyım sanmıyorum ama yarın Twitch'te yayında olacağım akşam 9.30'da. Ondan sonrakiler akşamüstüydü sanırım. Siz yine takip edin. Oradan bulursunuz. Ekip Naru, Crystal, Çerez, Zegobon, ben. Ya bu ne kayıp duruyor bu ya. Neyse biraz artık farm alayım. Ha, ikinci olayımda çekiliş yapayım size bir. Kutu dağıtayım biraz. Çekiliş için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, işte yoruma oyun nickini. Dur oğlum ya, oyun nickiyle etiketini yazmayı unutmayın arkadaşlar ki cortlamayalım.
Ona bir yürürüm abi, ben şu an kalkanımı da kullandı.
Ya çok agresif oynuyor deli ya. Flash mi yapacak acaba? Yok, yapmadım.
Yok be, o kadar da değil ya. Geldim. Ne yapıyor oğlum bu?
Tamam, öldü o ya.
Güzel, sana kaldı.
Harbiden bana kaldı bir de, güzel oldu. Ya çok agresif oynamaya çalışıyor. O da çok hata yaptırıyor işte yani. Ya dümdüz bana farm aldırmaya oynatsa zaten kasamayabilirim yani. Daha zor kasacağım. Böyle agresif oynayıp flash'ını her şeyini verdi. Klasik Yasuo player ya resmen. Mesela şurada lane'i birazcık freezeledin. Bir de bu build'in... Aa, ben onu hiç bahsetmedim. Efsane ötesi bir build. Ya büyük ihtimal başlıkta atarım ben onun şeyini. Müthiş bir kombosu var itemlerin. Şimdi ben bilerek ründen yıldırım girdim bir de. Oğlum sen manyak mısın ya? Hasta çocuk.
Bu Diana burada abi. Bir şey yapamaz herhalde ya. Ya yapamaz yapamaz.
Ben çıkıyorum, TP atacağım. Yok yok gelme.
Double scuttle alabilir miyim diye düşündüm de alamazmışım.
Aç gözlülük oluyor artık.
Evet.
Şimdi komboyu açıklıyorum. Önemli combo. Şimdi arkadaşlar, yeni itemlarla birlikte baş melek en güçlü itemlardan biri olarak düşünüyorum. O yüzden first item baş melek alıyoruz. Ondan sonra yıldırım lütfu mu ne bir item var. O itemde %35 hasar attığınızda adama ceyran çarpıyor. Bende de elektrik ver olunca ya her şey üst üste kombolanınca tek komboda direkt adam silmeniz çok rahat oluyor.
Artık cooldown build'leri değil de biraz daha one shot atmaya, biraz daha ucuzluğuna önem vermemiz gerekiyor bu build'lerin. Yasuo'yu da bir güzel darladık anasını satayım. Ben size bu build'i göstereceğim birazdan ya kısacası. Bugün Mıttık abimle beraber Duo Q atıyoruz.
Tabii kardeşim. Yani TR'nin en iyi jungle'ıyla Doğa atıyor şimdi.
Tabii eyvallah.
Onda söyleyeyim. Kendimi övmeyi de sevmem.
Crystal mı sen misin?
Ben.
Ha. Eyvallah kardeşim. Tamam kardeşim.
Crystal abimi de severim ama belki o Lee Sin de biraz benden iyidir.
Onun da Lee'sini biraz kalındır evet.
Evet.
Yani sen hatırlar mısın? Senin çocukluğunda Gripex diye bir adam vardı.
Hatırlıyorum abi.
O adam yani o dönemlerin yani Lee Sin god'ı diyebiliriz ya. Hayvan gibi Lee Sin oynuyordu sadece herif ya. Bir de yakışıklıydı. <laughs> Neyse.
Tipini hatırlamıyorum ama kliplerini hatırlıyorum. Bu Diana hala botta mı ya?
TR Özgür. Beni solo queue'da ne başlatacak acaba oyun? Onu da merak ediyorum.
Gene atacak işte. Ama ne atacak?
Ben bu çocuğu keserim bu arada şu an. Aa, iksirim geldi. Bu arada şu iksir bence çok worth. Bayağı worth. Mid lane için bayağı iyi. Bir auto attack atamadım ya. Ama o duvara harcaması onu öldürmesine sebep olabilir.
Aa, ben buna girdim.
Kim o? Ha.
Şey, alamet şeysine.
Top'tan yardım iste.
Tap kesti adamı zaten, farmı var, o yüzden şey yapmıyorum onu.
Lane'i pushluyorum ya, base atmayacak. Bak şimdi o topa yaklaş. Çocuğu o kadar darlıyorum ki şu an jungle. Aa, Rell geliyor yani.
Hala geldi. Ben şunu alıp yürüyeceğim ama biraz almam sürecek.
Jungle'ı değil. Aa, Rell'in cana bak. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi yürüdüm.
Down. Hayır ya.
Ah, çarpmadı benim ya.
Ya hayır ya. Auto attack atamadım. Daha iyi oynayabilirdik. NT ama ya bence.
Yeni pushlayayım mı? Pushluyorum. Sanki.
Bakayım. Hayır hayır. Şu an fena değil.
Okey.
O da base'de ya. O lane yavaş yavaş gelir. Ben de kaybedeceğim, o da kaybedecek. Şu an o 1-2 milyon mu kârdı? 1 milyon hatta ya. O da önemli değil. Ben yine kill aldım. Aa, kill ona da kalmadı. Doğru, Diana gelip Q attı zaten. Yoksa ölmeyecektim.
Evet.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba ya?
Ben 6 level'ım ha. <clears throat> Diana tapta. O oynar mı üstüne? Ben şuraya doğru geçiyorum. Bana doğru gelirsen abi.
Ultisi yok bunun.
Sana atabilir belki.
Ben yemeyeceğim. Ama bana kaydı. <laughs> Seninki duvara işlemedi kardeşim.
Bu işlemiyor muymuş? Ben yeni öğrendim.
İşlemiyor ya. Seninki deşme ya. Yani sen bir skill atmıyorsun sonuçta baktığında.
Oo.
Skill shot da diye geçiyor aslında ama.
Oo, Diana'ya niye göz göre göre ölüyorlar?
Yani.
Ben anlamadım ya.
Fallik olabilirler mi? Birazdan jungle diff yazısı gelirse çok şaşırma ama. Yalnız Diana harbi iyi intlenmiş ya. Bizim oğlan gene durmuyor yerinde. Teleportum dönsün, base atacağım ben ya. Bir wave daha beklerim. Pushlar o zaten. Çocuk yerinde duramıyor zaten. Pushlaması lazım bir an önce. Acil. Acil push lazım. Şu yeni rün arkadaşlar. Üçlü tonik. Harbiden çok iyi rün. İlk rün size gold veriyor. Ananı satayım. İyi de oynadım da. Ölmeyeceği belli. Ya bir şeyler anlatırken böyle başıma bir şeyler geliyor ya. Allah belamı veriyor resmen ya.
<laughs>
<clears throat> Ama Yasuo fena oynamıyor bu arada, kötü değil. Ya sadece gank yiyeceğini düşünemiyor sanırım. Kesersiniz onu bu arada. Ben de geliyorum.
Gidemiyor yok ki.
Geliyorum. Of, çok güzel oturttu çocuk.
Var mı bana shield'ın? Ah. Ultim yok muymuş ya?
Attım da benim ultim yokmuş. Ben de anasını satayım res spamlıyorum 2 saattir ya.
Neyse o öldü. O da ölürse çok tatlı ya. Ejderi de aldık.
Öldürürüm ya. Aferin.
Güzel, çok iyi.
Her şeyi de çaldı çocuk.
<laughs>
Hı.
Sanki bu maçın play'i Nice tabii gibi geldi bana ama.
Oraya yapacağım bir şey yok ya. Kili çıkardık ama bu Yasuo gerçekten gereksiz kastı ya. Bir benden aldı, bir de şimdi aldı. Farmda okeyiz de.
<clears throat>
Masa botta duruyor. Aslında onu kesebiliriz ya.
Mid çok kötü ya push'ta.
Evet bayağı kötü. Şu anda kaybetmedi çocuk bile. Oynarız ama buraya ya.
Onun orada ölmesi lazım ya.
Direkt Eleli aldım ya direkt.
Oynuyorsun, oyna.
Flash'ı var mı?
Atlama skill'i var ki onun. Yok mu? Oo, yokmuş.
Tamam kardeşim.
Yasuo nerede bu arada ya? Ha, burada.
Oradaydı abi. Arkasında ilah var ama ben de yakınım sana da şu Gromp'u almaya çalışıyorum şu an.
Abi bir dünya farm kaybediyorsun. Hiç umrunda değil ya. Gerçekten garip oyuncularsınız ya.
Enteresan ya.
Hele ki şu Yasuo player'lar ya.
Suyum yok.
Tık. Güzel kombolandı.
Hala burada yok.
Shield verdim sana da.
Aa, hayır ya.
Hiçbirinde kesemedim.
Aslında iyi de oynadık ya. Lavuk kişiliği de aldı.
Oo. Ya iyi oynadık da <clears throat> Nila senden fazla vuruyor mantıken.
Aatrox da yattı aşağı.
Evet.
O nasıl bir play ya kanka?
Yani tek yedin kral, ben oraya yetişmem biraz sanki sıkıntılı gibiydi. Benim güçlenmem için biraz daha zamana ihtiyacım var ya.
Ben öldüm abi.
Bu şampiyon öyle hemen güçlenen bir şampiyon değil. Skill'imize bir upgrade attık. Çıtır.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Farm'a bakıyorum ya şu an. <clears throat> Bir base çaksak iyi olacak gibi.
Bu çok heyecan verici.
Ya teleportu beklemeye zamanım var mı ki bilmiyorum ya. Çocukta lifesteal mi var ya?
Belki ürünlerden vardır ya.
At istiyorsan ulti kral. Yenilmezi var. Yani
Ona gelsek şu an senin manan yok herhalde, çıkmaz demek diye düşünüyorum ama.
bir top ulti bu kadar.
Ultim yok benim de.
Yok ya, çok çok iyi daldı ya.
Deneyelim mi? Kaldım ya. Kararsız kaldım çok fazla.
Yani çok deneyecek bir şey yok aslında oranın yani, kesemeyiz ki.
Döndü benim TP'ye, ben base atıyorum.
Diana tapta. Ejder var 6 saniye, bir de alamet de var.
Yapma işte kral ya.
<laughs>
Yani çok kolay baitleniyorsunuz ya.
Israrla öldü. <laughs>
Var kardeşim. Hırsızlık yaptım, mana çaldım. <laughs> Bak TP atacak kadar da şeyim var. Bu arada beni kurtaran Serap'ın şefkatiydi arkadaşlar. Adam o kadar hasar atınca belli olmadı ama.
Aa, Diana da öldü. Aslında şuna tıklasak.
Serap beni var ya öyle kurtardı ki. Yani get wreck dediğimiz olaylardan.
Kuleyi de aldık. Ya Caitlyn bayağı önde ya. Bunu alıp ardından. O ne yapıyor botta lan?
Siz alın onu, ben şu kuleyi bayağı bir yıkacağım gibi çünkü. Şu yeni kişilik dokunuşu iyi ya.
0-5 Zinzo 2 kill aldı. Ha, öldü 7'de.
Senin ultin yoktur ya.
Abi
Anladım kardeşim. Tamam kardeşim.
<laughs> o yine yedi ya. Aa, Diana. Abi yaklaşma çok. Diana var burada.
İstiyor ya. Sürekli istiyor beni ya. Tam bir Yasuo player. Bak iyi oynuyor. Ama çok aç gözlü. O ejdere git.
Ejder'e
Git git, bot geliyor.
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Ya ben video çekerken bile bu kadar aç gözlü davranmıyorum herhalde ya. Thank you. Al kardeşim, yumruklaşalım.
Bu çok heyecanlı.
Niye yumruklaşamadık ha?
Ay ananı avradını. Soraka nerede ya?
Bana heal basıyordu kral ya.
Onu kestiniz. Ultisi var ha Diana'nın hala. Haberiniz olsun. Ona dikkat biraz.
Tık! <laughs>
Darbe.
Oradan ince bir dokunuş. Çıtır. Ananı satayım, ben bir de base attım ya.
Gitti herhalde.
Oynamaz dedim.
Ejderi almazsın lan sen bence. Aldın. Ne FF oğlum? 7-1 oynuyor. FF atalım diyor.
Harekete geçiyorum.
Ya base attım zaten kanka. Aa mala bak ya, base attığım için beni suçluyor ya.
Koruma.
Ya oğlum siz ne kadar manyaksınız ya. Bu kadar hasta olmayın ya. İyi oynadım da. Hasar çıkıştıramadık. Flash yok kimsede. Kapat onu.
Hayır.
Ultisi yok onun.
Ya ultisi yok mu?
Attı bana.
Gelecek EQ'm. Ay ananı avradım.
O da hortumcuymuş. Ya bizim Sorakamız da vardı ya.
Biraz geri çekildim abi, haberin olsun. Dedim jungle'ımı dönmek için.
Teleportum var da. Yani bir ayakkabı için harcamaya değmez herhalde ya. Benim şu item bitti aslında.
Ya dokunuyorum bile ya.
Aman kullanmıyorum ya. Vermiyorum ıslıkçımı. Aman çok sevmiyorum yani. Aman demiyorum yani. Çok güzel çar oldu Orianna ya. Şu itemin pasifi. Bakın arkadaşlar %35 hasar verdiğinizde %25 hareket hızı kazanıyorsunuz. Ve rakip 238 büyü hasarı yiyor. Müthiş ötesi bir item. Bayrak var mı oralarda? Gerek var mı gerçi TP atmam.
Ha, yok yok ya, kestik çocuklar iyi.
Ben bota atıyorum ya.
Topum sabırsızlanıyor. Yıkım. Yıkım. Koruma. Darbe.
Çocuğun durumu ne? 4-4. Çok kötü değil. O yüzden hani belki benimle oynamak ister mi diye düşündüm de.
Koruma. Yumuşak şeyler geliyor.
Oynarsa büyük ihtimal çizerim ya o Nila. Oynamayacak herhalde. Alright. Ya şimdi direkt Rabadon'da gidebilirsiniz. Gölge Alev'de gidebilirsiniz. İkisi de çok iyi item. Ben hatta ikisini de çıkmayı tercih ederim. Aha. Şuraya kay. Kaymadı ya.
Ona bir combo'yu tek yer mi?
Yerde bu arada. Tek combo atardım ona.
Tapta benim toplarım biraz sakin insanlar.
Topum çok öfkeli mıstık. Senin topun hiç bu kadar öfkelendi mi? Bu Nilah nerede ya? Bu Rel burada. Base atmış herhalde.
Bak mesela %35'ini vurdum.
Ha Blue var bu arada.
Çat, Bora da çarptı. Bora çarp kardeşim adamı.
Bora kim abi?
Benim itemin pasifi kardeşim. <laughs> Tanıştırayım.
Ha, tanımıyorum abi, kendi pek samimiyetimde yok yani.
Bora da seni tanımıyor zaten. <laughs>
Kim lan o? Anasını var ya. <coughs> Alo.
Oğlum bir şey diyeceğim yani bu ne saçma bir oyun. Niye kimse botu tutmaya gelmiyor ya?
<laughs>
Yıkayayım bari anasını sattığımın botunu.
Arkandayım ben.
Hayır ben fight aramak için mid'e gittim. Ya mid, ya botta dursam yıkardım yani kuleyi zaten. Ha geldi Serdar babam geldi. Ne kasmış o? Üçlü kuvvet. Ya AD şampiyonlar her zaman sıkıntı orianna ya. Bir yanlış play'de cortlarsınız yani.
Blue'yu Soraka cepledi. Aa, herkese gidiyor mu?
Ceplesin herkesi. Yani siteyi bitirdikten sonra herkese gidiyor.
Tapta bu Atos kaç kere buraya kadar verecek daha sürekli buraya kadar buraya kadar adam her öldüğünde 3 level falan mı ölüyor ya?
Nereye kadar <laughs> kardeşim, anladın mı? Geleceğim mi buraya? Niye?
Gelmesi ama Baron gidiyor.
Ha. Okay. Öyle bir sıkıntı var. Ama alamazlar bu arada. Çünkü seni tanıyorum ben.
Smite'ım yok ama.
Koşuyorum ben ya. Barona dur bakayım. Barona. Salma onu, koşuyorum sana. Bırakma baronu. Bırakma baronu. Baronu bırakma. Keseceğim onları.
Güzel.
Hiç sıkıntı yok güzel kardeşim, tamam. Şu baronumuzu da alalım. Lastiğini de ben atayım. Tamam canım kardeşim.
Tamam kardeşim, afiyet olsun.
Tamam abisini. Tamam abisini. Ya Gölge Alev'im direkt bitiyor aslında ya. Ama Rabadon... Gölge Alev'in yeni pasifi var arkadaşlar bu arada. Ve hayvan gibi güçlü. Neyse.
Kım.
Ya.
Darbe.
Darbe.
15 Temmuz.
<laughs> Ya gerizekalı.
<laughs> Pardon abi.
Şimdi bakın Gölge Alev'in yeni pasifi büyü hasarı ve gerçek hasar. Canı %35 değerinin altındaki rakiplere crit vuruş yaparak %20 daha fazla verir. Çek. Tık. TP. Allah'ım bota atsaydım keşke ya.
Botta fena bir fight var. Aatrox. İyi ya herhalde biraz.
Boşuna yürümeyeyim bari, midi pushlayayım ya.
Ben fight çıkmaz diye şey yapmadım. Hani mantıken biz baron aldığımız için bir tık güçlüyüz. Def yapmaları gerekiyor ya.
<chuckles> Yapmıyorlar.
Ha, ben düşünemedim. Ben yanlış oynuyorum büyük ihtimal oyunu.
Runaan almış. Runaan mı alınıyor artık?
Bilmiyorum. Tanımıyorum arkadaş.
Ne alaka yani?
Ben midi yıkıyorum mesela. Adamlar botta.
Ben sana gelip bayrak atıyorum.
Ya buradan oyunu bitirsem kimsenin umrunda olmayacak galiba ya.
<chuckles>
Bu arada minyona da çalışıyormuş bu item. Çalışmadı. Yalancılar.
Şunları bir darlasak mı şurada ya? Bana bir top versen.
<laughs> Dur 3 2. Oğlum o ne yaptı? Verdim. Verdim de bir anlamı kaldı mı bilmiyorum.
Bu ne? Yok kalmadı gibi pek abi.
Al o zaman. Darbe.
Bir şeyler diyeceğim de şeyim el vermiyor.
Dur ben de basayım.
YouTube izin vermiyor.
Ben de basacağım. Ben de basacağım. Yumruk attılar herkes.
Gel yumruk gel.
He? Yapın yapın.
Uy dörtlü oldu lan.
Helal. Beşli de oluyor.
Aa,
Darbe.
oğlum sürekli ölüyorlar bunlar ya kardeşlerim.
Ya oğlum biz hangi elodayız ya? Çok düşük olduğunu düşünmüyorum ben.
Bilmiyorum abi. Beni bırak kanka da. Heh.
Darbe.
Kendini açtı. Darbe.
Oha gördün mü hasarı benim?
Darbe. İyi vuruyorsun ha.
Oğlum biz boş bak görüyor musun hasarı?
Bunu Beyza kesebilir miyiz?
Aa.
Ölme de. Bayrak. <chuckles>
Ultim gelmedi ya. Ultim gelse var ya.
Yıkım.
Uf.
Yıkım.
Kubat damage'ü.
Yıkım.
Yıkım.
Lan bırak lan.
Ölüyorum yıkım.
<chuckles> Yıkma.
İmdat yıkıldım.
Yıkma. Ha sustur yedi.
Soraka ya.
Yıkım. Oğlum manam bitti ya. Yıkım yıkım.
Soraka gel U bas.
Abi öldüm.
Ben Soraka'yla <laughs> ölüsüyle yumruk atışıyordum.
Kuleye vur vur.
<laughs>
<chuckles> Darbe.
Bir şey değil mi? Efsane bir build ya. Bu build'i bütün çarlarda denemek lazım. Sıfır şaka. İtem çok OP. Çok güzel ya. Ben böyle yeni şeyler gelince bu oyunu ayrı bir seviyorum. Ya keyfi burada. Ya şu meledin şu keyfini başka bir şeyde alamıyorum. Zümrüt 4 başladım ben.
Plat 4 atmış abi.
Ya sen yani max zaten. Neyse.
Ama iyi oynayacağız ya.
Rune page'imiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şimdi Yıldırım ve bu itemin adı ne anasını satayım ya. Yıldırım asasıymış bu da. Elektrik verle Yıldırım asası birleşiyor. Böyle ortaya karışık bir şey atıyorsun. Look. Down. Bu kadar arkadaşlar. Harbi combo çok temiz ve çok vuran bir combo. Baş melekten zaten shield alıyorsunuz. Fark ettiyseniz o çocuğun dive'ında da çok işimize yaradı. Baş melek de çok OP. Ve bu diyor bugünlük bu kadar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle Kaptan out. Hadi bakalım.